1013 dereceli Inter'i seçmiş rakip. Hemen rakip takıma bakalım. Agüero, Salah, Neymar, Messi görüyoruz. Burada neredeyse burada Barcelona, Liverpool hepsi karışık bir sistem görüyorum arkadaşlar. Burada De Jong var, Kimi var. Karışık bir takımla girmiş. Hemen maça deyip girelim. Hiç beklemeye gerek yok. Inter'i seçmesi ilginç oldu. Rakip diğer taraftan, deplasman tarafından seçseydi en azından finalleri seyredip oradan GP kazanabilirdi ama Inter'i seçmeyi tercih etti. Belki ikinci yarı Lukaku'su varsa Lukaku'yu koyabilir oyuna. O yüzden de seçmiş olabilir. Türk de bir arkadaşmış. Evet, maça rakip takım başlayacak. Agüero ile başlıyor. Bu maçı kazanmak istiyorum. Evet, De Jong'a verdi. Koulibaly. Koulibaly'yi gördü. Hector Bellerini. Sakince top çeviriyor. Baskı yapmıyorum. Acaba üstüne mi çekmek isteyecek beni? Uzun top mu atacak? Bakalım. Neymar'a gönderdi. Direkt Agüero'ya verdi. İçeriye girmemesi lazım. Kestik. Ronaldo'ya kadar gitti. Del Piero. Del Piero'dan Dybala'nın önüne bıraktık. Tek top. Dybala'nın önünde kaldı. Atarız onu köşeye. Attık Ronaldo'nun önüne. Arkada Del Piero bomboş. Köşeye bıraktı ve maçın başında Del Piero ile golü bulduk. 1-0 oldu. Orada baskıyı kurduk. Del Piero bomboş ve köşeye bıraktı. 1-0 oldu. Orada ikili sıkıştırma yaptık ve topu kazandık. 1-0 oldu. Güzel oldu. Ronaldo ile almaya çalıştı topu. Kime çarptı? Evet, Ronaldo'ya çarpan top taça çıktı. Jordi Alba'ya oynadı. Koulibaly. Koulibaly'den Kimmi'ye. Bellerini'ye verdi. Orada Salah döndü. Plase bırakacak diye düşündüm ama bırakmadı. Kaldırdım Ronaldo'ya doğru. Del Piero o kadar uzaklaştı ki ama topu almayı başardı. Pirlo. Pirlo'dan güzel bir pas geçmedi. Dybala Ronaldo'ya yine geçmedi. Arkada Bentancur. Bentancur ters ayakta yakalandı. Agüero'ya uzun bir top. Topu aldık. Tekrar Bonucci Reis'e verdim. Delikten Guardado, Guardado'dan Dybala. Köşede Bentancur. Kaçırabildik mi Bentancur'u? Kaçırdık derken Varane orada. Kaçırdık derken Varane orada. Pirlo ile baskı yaptık. Önde kapattık orayı. Ronaldo alamadı. Defansına yardıma geldi. Guardado aldı. Guardado formda zaten.
Baskı yapıyoruz. Rakip oyun kurarak gelmeye çalıştı. Guarda Agüero'ya güzel bir pas. Çok boş kaldı ve 1-1 oldu. Agüero fırsatçılığını konuşturdu. 1-1 oldu. İçeriye güzel bir pas geldi. Tekrar izlemek istiyorum onu. Son anda offside'dan kurtarmış arkadaşlar. Son anda kurtarmış. 1-1 oldu. Güzel 1-1. Ronaldo nereye kadar geldi? Orta sahaya kadar geldi neredeyse. Del Piero'ya bir topuk pası geçmedi. Ronaldo ile aldı. Topu göremedim. Tekrar göremedim. Güzel çıktı. Yine Salah'a verdi. Agüero bomboş. Atamadı. Son anda kestik. Pirlo. Pirlo'dan Ramsey. Ramsey'den Del Piero. Del Piero'dan Ronaldo. Dybala'nın önünde kalır mı? Varane orada. Varane uzaklaştırdı Alba'ya doğru. De Jong. De Jong'dan Kimmi. Kimmi'den köşeye döndü. Tek top. Tek top. Kim? Bonucci Reis bırak onu çıksın dışarıya. Bırakmadı. Kaleciye döndük. Orada tehlikeli hareketler. Sakince çıktık. Top yaparak çıktık oradan. Ronaldo'ya tek pas. Ramsey çok ağır kaldı. O topu duraklattı. Ara pası geçerse gol olur. Ara pası geçerse gol olur dedik. Neymar affetmez. Neymar affetmez. 2 oldu. 2 oldu. Gol sevincini de izliyoruz. Gol sevincini de izletiyor arkadaş bize. Bu biraz da arkadaşlar psikolojik olabilir. Yani karşı rakibi sinirlendirip daha kötü oynamasını sağlamaya çalışıyor olabilirler. Olabilir. O da bir seçenek. Ronaldo'nun önüne bir pas. Ronaldo arkaya sarkmak yerine top istedi. Hernandez'de aldım. Ronaldo kaçtı. Ronaldo'ya geçmedi. Orada Dybala'nın önüne gitti top. Tekrar geriye döndük. Ronaldo'ya verdik. Ronaldo'ya veremedik tabii. Rakip kesti. Agüero. Salah offside değil mi? Değilmiş. Salah gole mi gidiyor? Sol ayağını aldı. Vuruşunu yaptı. Kendi kaleme atıyordum neredeyse. Orada son anda uzaklaştırdım ve 2-1 oldu. Zor dakikalar yaşadım ilk yarının son 15 dakikasında ve 2 tane de gol yedik. İkinci yarı biraz daha sakin ve daha iyi oynamam lazım. Bakalım ikinci yarıda nasıl bir oyun sergileyeceğiz. 2 gol bulmam lazım. 2-1 yenik durumdayım. Ronaldo'nun önüne pası verdik. Ronaldo kaleciyle karşı karşıya. Ronaldo affetmedi. 2-2 oldu. Ronaldo affetmedi. Gol sevincini ben izletmeyeceğim sana. Bir daha gol atarsan izletirsen o zaman karşılıklı bir şeyler yapabiliriz. Ben izletmeyeceğim. Arkadaş biraz daha anlamış olabilir durumu. 2-2 oldu.
Güzel maç. 4 gollü bir maç. Hector'dan güzel hareketler. De Jong. De Jong'dan bir topuk pası. Şansa geçti. Neymar'a geldi. Orada plaseye bırakırsa sıkıntı olur. Evet, kaleci Szczesny aldı. Şöyle etrafa bir bakıyorum. Cuadrado da boş. Az hızlı kalk Szczesny. Sanki 50 yaşında adam gibi yerden 2 saatte kalkıyor. Del Piero'yu gördüm. Bir Marsilya denedim ama Hector'da kaldı. Hector sıkıntılı orada. Evet, Del Piero'ya geldi top. Hector'u geçebilir miyiz? İçeriye döndük güzel. Ronaldo boş. Ronaldo'ya verdim. Ronaldo köşeye vurdu, 3 oldu. Yine izletmeyeceğim. İzletmeyeceğim arkadaşlar. Senin gibi olmayacağım. Rakip psikolojik olarak beni düşürmeye çalıştı ama daha çok hırslandım. 3 oldu. Ronaldo'yu arkaya kaçırdık. 3 yaptık. Bakalım. Rakip tekrar geliyor. Aldık topu. Del Piero kaçtı. Del Piero'dan güzel bir pas Ronaldo'ya ama biraz kötü. Ronaldo aldı topu. Faul mü var orada? Temiz bir top alma ama hakem bir atağımı kesti. Orada hiçbir şey yok. Direkt topu alıyorum. Faul verdi. 3. 4. golden olduk. Olsun. 3-2 öndeyiz. Koulibaly ile Varane'a verdi. Ronaldo ile baskı yaptık. De Jong. De Jong geri döndü. Varane köşeye döndü. Orada Ramsey ile kestik. Onu almamız lazım. O topun oradan geçmesi. Şöyle Ronaldo'yu görelim. Ronaldo açıldı köşeye. Ronaldo'yu gördük. Del Piero bomboş. Del Piero'dan bir rovaşata. Dışarıya gitti. Güzel bir rovaşataydı ama çerçeveyi tutmadı. Güzel bir pas. Güzel bir şut. Rovaşata golü olsaydı yılın golü olurdu arkadaşlar. Bir tane orta sahadan ölü yaprak vuruşu atmıştım. Bu ondan daha güzel olurdu. Ama maalesef çerçeveyi tutmadı. Ronaldo ile baskı yaptık. Dybala ile aldım. Pirlo. Pirlo'dan kötü bir pas. Kötü bir pas. 3-2. 3-2 sıkıntılı skor. Aldık topu. Ronaldo. Ronaldo'dan Del Piero'ya bir pas ama Koulibaly orada. Kötü bir pas daha geldi rakipten. Ronaldo boş. Ronaldo'yu gördüm. Ronaldo kayarak bir müdahale. Orada faul bile vermedi. Topa müdahale etti rakip. Güzel bir müdahaleydi. Yoksa gol olabilirdi. Hemen Neymar'ı gördü. Neymar'ı orada kestim. Topa müdahale var. Evet, topa müdahale var. Orada faul yok. Direkt topa vurduk. Taça gönderdik topu. Aynen. Güzel. Güzel bir kesme yaptım orada. Neymar'ı çıkartmadık. Uzaklaştırdım topu. Taça çıktı. Biraz daha orta sahaya kadar sürdük. Dakikalar 78, 79. Oyunu durduramadık. Orta sahayı değiştirecektim. Aldık topu. Pirlo. Pirlo'dan Del Piero'yu atamadı. Cuadrado. Cuadrado'dan Bentancur'a. Tekrar Cuadrado. Ronaldo'yu görmeye çalıştım. Orada savunmaya çarpan top. Rakibe çarpan top. Taça çıktı. Taçın benim olması lazım. Evet. Şu Evet, rakip de duraklatmış zaten. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Buraya Kevin De Bruyne'u koyalım. Del Piero onlar dursun arkadaşlar. Pirlo iyi durumda. Şuraya Nedved'i koyayım. Biraz daha sağlam, güçlü olsun. Del Piero biraz yorulmuş. Buraya da Michael Owen'u koyacağım. Gizli forvette duruyor. Bunu hemen değiştirelim. Santrafor yapalım. 3 değişiklik hakkımızı da bu şekilde kullanmış olalım. Ronaldo kalsın. Ronaldo kalsın. Normalde ben Del Piero'yu değiştirmem ama biraz yorulmuş. Yorulduğu için değiştirdim. Ay, bende miydi taç? Taç bende olduğunu unutmuşum arkadaşlar. Taçı yedik orada. Taçı yedik. Hector Bellerini, Nedved. Nedved'le alabildik mi? Alamadık. Kevin De Bruyne'le aldık arkadaşlar. Michael Owen kendini gösterdi. Güzel bir pas golü getirir ama açı kötüydü. O yüzden pası tam atamadı. Aldık yine Kevin'le. Ronaldo'ya bir pas. Ronaldo oradan şut çeker mi? Çeker. Rakibe çarpan top kalecinin ellerinde yumuşadı. Dakikalar 89. 3-2 öndeyiz. Son ataklar bunlar. 3 dakika uzatma var. Bu topu karşılamam lazım. Çok güzel bir pas. Lewandowski atamadı onu. Lewandowski atamadı. Ve maçı da arkadaşlar bu skorla kazandım. Kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyonda kalecinin üzerine vurdu. 3-2 bunu kazandık. Güzel bir maçtı. 2-1'den geldik. Maçı da kazanmayı bildik.